Selam.
Selam.
Alay dağılıyor. Biz de çok uzatmayalım istersen. Yani dünkü konuşmamızdan anladığım kadarıyla sen de artık ayrılmak istiyorsun.
Anlaşamadığımızı düşünen tek kişi ben miyim?
Bilmiyorum Fato. Sen kendi adına konuş.
Seyfi, böyle ayrılmak istemiyorum senden.
Ama sen ayrılmak istiyorsun. Ayrılıyoruz.
Ya ne yani? Sen çok mu mutlusun bu ilişkiden?
Mutluydum. Çok mutlu olmasam da mutluydum. Bir macera değildi ki bu benim için. Ne zor zamanlar atlattık. Ne büyük engellere göğüs gerdik seninle. Hatırlasana Fato. Ben bütün bunların boşuna olduğunu düşünmek istemiyorum. Üstelik bu ilişki için kimleri kimleri kırdığımızı düşünsene.
Gel.
Müsait misiniz komutanım?
Oo, hayrola Levent? Bu ne heyecan böyle?
Hamza'nın yazışmalarıyla ilgili cevap geldi komutanım.
Hay Allah. Ne yapacağız şimdi? Gel.
Komutanım, bakanlıktan beklediğimiz yazı geldi.
Hayırdır babacığım? Gözüne toz falan mı kaçtı ha?
Ya üzerime gelme Hamza ya.
Ya oğlum üzerine geldiğim yok be. Ama sen de çok kendini üzüyorsun ya.
Nasıl üzülmeyeyim abicim? Beraber neler yaşadık hatırlasana. En kötü günümde yanımda oldunuz. Ben şimdi sizden nasıl ayrılırım ya?
Olur mu öyle şey babacan ya? Tamam, belki aynı yerde olmayacağız ama bak emin ol, yüreklerimiz hep aynı yerde çarpacak.
Tebrik ederim Buruderler. Vallahi bu geceden sonra sizden ayrılmak çok daha zor geliyor bana, biliyor musunuz? Hepinizin ellerine sağlık.
Eyvah! Yandık oğlum, Levent Usta hemen geliyor.
Allah, sen niye yandın lan? Tek başına geliyor, ben yandım. Eyvah.
Babacanlar uzak durun, alevler herkese sıçramasın.
Kadri.
Emret komutanım.
Gel. Kadri, ne yazık ki bunu söylemenin kolay bir yolu yok. Bedelli hakkın yanmış.
Yani o ne demek oluyor komutanım?
Son iki ödemen yapılmamış. Verdiğin numaralarla da irtibata geçememişler.
Bir yanlışlık olmasın komutanım. Ben parayı kız arkadaşıma bırakmıştım. O yatıracaktı. İstanbul'a geldiğimde ilk işim kapalı çarşıya gidip bir yüzük almak oldu. Askerliği de aradan çıkarıp dönüşte evlenme teklif ederim diye düşünüyordum. Kaç senedir tanıyoruz birbirimizi. Böyle bir şey yapacağı hiç aklıma gelmezdi.
Bu hayatta kimin ne yapacağı hiç belli olmaz babacığım. Ama bak sen dertlenme. Allah'ın adaletine güven. Bugün sana yaptığı yarın fazlasıyla çıkar.
Yok be. Çıkmasın bir yerinden. O beni hiç sevmemiş ama ben onu sevmiştim. Hem de çok sevmiştim.
Gel bakayım evladım gel. Arkadaşların ve komutanların senin durumuna çok üzülüyorlar. Biliyorum senin derdin askerlik değil. Aklın ailende. Onun için aralarında para topladılar. Bu bir süre aileni idare eder.
Komutanım, ben bunu alamam.
Kadri, utanmana çekinmene gerek yok. Uzun süre beraberiz. Eğer durumun düzelirse arkadaşlarına geri ödersin parayı. Hadi nazlanma.
Kusura bakmayın komutanım. Biz gurbette büyüdük. Böyle şeylere alışkın değiliz. İnsana ne hayır varsa gene kendi insanından var. Allah hepinizden razı olsun.
Nereden çıktı bu içtima şimdi ya?
Bakanlıktan yazı gelmiş diyorlar komutanım. Sanırım alayın tahliyesi onaylanmış. Bölük komutanımız geliyor komutanım.
Bölük! Rahat! Hazır ol! Dikkat! Karargah destek bölüğü, bir subay, bir astsubay, elli altı erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ ol Kerim. Merhaba asker! Sağ ol! Nasılsınız? Sağ ol! Siz de sağ olun.
Hiç iyi değiliz de. Hadi neyse.
Rahatla dinleyin. Arkadaşlar, son günlerde yaşanan olaylara, alayın dağıtılmasıyla ilgili konuşmalara sizler de şahit oluyorsunuz. Yapılan tetkikler Ankara tarafından değerlendirilip tarafımıza iletilmiştir. Hepiniz bir gün tezkerenizi alıp bu kışladan ayrılacaksınız zaten. Ama o bugün olmayacak.